Ne var ne yok.
İyilik sağlık Teyo emmi, sen nasılsın?
Hamdolsun iyi. Rühnettin'in de hepinize çok çok selamları var.
Ha o bizim Rüknettin'in.
He.
Nerede ki?
Yunanistan'da. Kahve açtı da Yunanistan'da.
Biz bilmiyoruz kardeş.
Ben kışın gittim da.
Allah Allah.
Gittim ama arkadaş nasıl gittim?
Nasıl gittin emi?
Bir bana sor bir de Allah'ıma. He kardeş. Şimdi gideceğim gün asker sevkiyatı var ya, bütün arabalar asker taşır. Hasan Kalası'nda araba yok. Ulan nasıl edim, neyle gideyim, aklıma Tahsin geldi. Tahsin'in oğlunun Şükrü'nün bisikleti geldi aklıma. Bisikleti aldım onlardan doğru sanayiye. Bakımını yaptırdım, zincirlerimi taktım arkadaş, yola çıktım. Erzincan'ı geçtim. Kopi geçtim, Kızıldağ'a vurdum arkadaş, karkı yemedi. Bir tarafta tırlar yatmış, bir tarafta otobüsler yatmış, kamyonlar yatmış arkadaş. Bende yalan yok, hılaf da yok. He. Ben vurdum geçtim. Geçtim, vicdanım el vermedi. Geri döndüm. Teker teker tırları çıkarttım arkadaş. Otobüsleri çıkarttım, kamyonları çıkarttım. Gece yarısı oldu. He. Bakım evinde 2-3 bardak çay içtim, dedim yola çıkayım. Dışarı çıktım arkadaş, farlar yanmıyor. O kadar arabayı çıkartmışam kardeş. Buna akü mü dayanır? Aküyü içeri aldım, şarja taktım, dedim sabahtan giderim. Neyse sabah oldu. Çıktım yola arkadaş. Ankara, Bursa, Yalova, Topçulardan vapura bindim. Doğru İstanbul'a. İstanbul'dan Trakya'ya. Kapı kuleye geldim. Elimi cebime attım ki pasaportu çıkartayım. Beni gördüler. TM ayıp olmuyor mu? Senden de mi pasaport soracağız? Ha, böyle elim cebimde kaldı. Ola dedim uşaklar sağ olasınız. Neyse. Oradan doğru Selanik'e. Geldim. Atatürk'ün evinin tam ara sokakta Rühnettin'in kahve. Gittim oraya, Rühnettin beni gördü ya. Demek gurbette. Ola boynuma sarıldı nasıl o? Demek gurbette ola zavallı he. Hasan Kalay'ı anlatıram ağlayır. Hasan Kalay'ı anlatıram ağlayır. Neyse uşaklar bir iki gün böyle ondan gezdik tozduk.
Hep onun evinde de olmuyor kardeş. Gittim otele yerleştim. Bende yalan yok, hilaf da yok. Neyse otelden çıktım bir gün gezirem caddede. Uzaktan bir bayan gelir ama böyle şık bir bayan. Bana yaklaştı, dedi ki Yunanca: "Siz Türk müsünüz?" Ben de dedim ki evet. Sonra peşine gene Yunanca dedi ki: "Siz Erzurumlu musunuz?" He. Ben de dedim ki evet. Peşine gene dedi ki Yunanca: "Yoksa siz Hasan Kalalı Teyo Pehlivan mısınız?" Beni tanımış demek. He. Ben de ona sordum ki senin adın ne? O da bana Yunanca dedi ki Hatice.
Yaşasın. Ha buraya bak, ha buraya, buraya nasıl dönüyor, nasıl dönüyor. Döner sandalye. Kadife. Şu güzelliğe bak bilgisayar, her şeyin masam. Ah, bayram da burada. Allah'ım şu güzelliğe bak ya Rabbim. İsmim yok, yazdıracağım. Bu arada ismi yazdırdım mı? Yunus Kusu doğru. <laughs> Telefonu da bağlattık mı? Olay tamamdır, her şey vuku bulabilir. Allah!
Yunus Bey, Yunus Bey, Yunus Bey, müjde, müjde.
Tamam, heyecanlanma söyle. Devam.
İlk müşterimiz geldi.
Ne diyorsun? Ay, şu heyecanlanma dur.
Tamam, tamam. Sizi sordu.
He.
İçeride bekliyor şimdi.
Tamam, heyecanlanma. Tamam. Şşş, şşş. Ben telefonla mahsustan konuşma yapayım, tamam mı? Telefonla mahsustan konuşma yapayım, kandırık yapayım, tamam mı? Yalan çoktan. Böyle diye müşteri var karşıda, konuşuyorum. Bizim, tamam mı, yeni açtığımızı kimse anlamasın. Tamam mı? Çok eski, çok eski. Halifelerden beri devam ediyorum. Dede baba mesleği bu. Tamam mı? Çaktırma, heyecanlanma, relax, relax, relax. Tamam mı yavrum? Tamam. Sen git çağırın o zaman.
Tamam, çağırıyorum.
Efendim? Tabii efendim. <laughs> Evet. Şimdi tabii efendim kesinlikle öyledir. Biz yani bu anlamda sizin haklarınızı en iyi savunan avukat olacağımıza kesinlikle bu anlamda rahat olun. Yani bunu herkes bilir. Herkes bilir efendim. Tabii efendim. <laughs> Ne demek efendim? Sağ olsunlar efendim, sağ olsunlar. Onlar da. Demek öyle ha. Demek bütün ünlü avukatlar beni size öneriyor öyle mi? Ya, ya. <laughs> Tabii efendim, sever beni onlar. Ben de severim onları. Tabii. Onlar benim öğrencim gibidirler ya. Öğrencim sayılırlar yani. <laughs> Evet. Avukatlık anlamında bu işi en kralıyla, layıkıyla icra eden benim. Evet efendim. Tabii efendim. Hem biz fiyatlarımızı da makul bir seviyeye çektik. Bu anlamda herhangi bir rahatsızlık yok.
Okey efendim. Yarın diyorsunuz efendim. Yarın. Yarın görüşmek üzere. Okey. Thank you. Okey. Hadi yarın görüşürüz. Ya yani inanın Allah'a beyefendi, inanın Allah'a. Günde 30-40 sefer böyle buna benzer telefon konuşmaları yaparım. Bu anlamda çok insanlar yani bu anlamda çok sever beni. Ve hatta siz basından, görsel ve yazınsal basından mutlaka duymuşsundur. Yunus Kusudoğlu.
Hiç duymadım.
Şeyden yani ya televizyon gazete falan herhalde okumayısınız ya da veya ilgi alanınıza falan girmedi gibi geliyor. Ben o anlamda şey etmişti yani mutlaka anlıyorum ben. Ancak benim girdiğim hiçbir davayı kaybetmedim.
Allah Allah.
Yunus Kusudoğlu. Hiçbir davayı kaybetmedim. O anlamda herkes beni sever ve tavsiye ederler. Yani bizden insanlar çalışmak istiyor. Çünkü herkesin haklarını savunuyor. Herkes beni tanır. Bu anlamda seminerlerde vermişimdir. Yani ben Türkiye'yi biliyorum, Türkiye. Herkes biliyor. Yani yok, herhangi bir problem yok. Yani siz hayrola? <laughs> Yani niye geldiniz efendim?
Efendim ben Türk Telekom'dan geliyorum.
<laughs> Hoş geldiniz.
Telefonumuzu bağlamaya geldim.
Kofra'dan.
Evet, Kofra'dan.
Nasıl?
Yahu İdris, sağ bugünlerde bir gariplik var.
Ne gibi Dursun?
Ne bileyim, ha böyle her gün tıraş oluyorsun. Bir ceyduğunu bir daha ceymiyorsun. Sanki gençleşmeye çalışıyorsun he?
Böyle birazcık cilt bakımı yaptırdım da.
Cilt bakımı mı?
He he.
Sen demez miydin bu la fuzuli şeylerdi, para tuzağıydı diye? Hayırdır?
Ula Dursun, ben sana bir sır vereyim.
He. Ne?
Sır sır.
Yok sağ ol, benim siyorum var.
Ulan ne sırrı senin kulaklarında hiç duymay. Ula sır diyorum sana, sır.
Ha, ver bakayım.
Heh. Biliyorsun benim rahmetli vefat ettikten sonra hiçbir hanıma bile yan gözden bakmadım.
He, biliyorum.
Evlenmeyi de hiç düşünmedim.
He, onu da biliyorum.
Gel gör ki ben de insanım.
Ben de aşık oldum.
Ya bırak İdris ya. Bu da bugünkü şakalarından biri miydi?
Şişt, o kadar yüksek sesten konuşma. Biri duyacak, hepten rezil olacak bu yaştan sonra. Ulan doğru diyorum sana da.
Ya bu yaştan sonra ne aşkı ne meşki.
Bu yaştan sonra aşık olamam mı ben?
Ya oğlu oğlu da. Kimdi bu zatı hatun kişi kimse? Tanır mıyık onu?
Bu zat-ı muhterem hanımefendi bizim musiki cemiyetine gelip gidiyor.
Ula seni yaşlı kurt seni. Onun için müzik derslerini hiç kaçırmaydın he? <laughs>
Yahu yok be Dursun, niye öyle konuşuyorsun ki? Ben gidiyorum oraya vakit geçirmeye işte. Ama kafama takılan bir mevzu var Dursun. Acaba diyorum hanımefendiye direkt evlenme teklif etsem ayıp mı olur?
Ya 70 yaşından sonra flörttü, sözdü, nişandı edecek halın yok ya. İçinizin de kaybedecek zamanınız yok. <laughs>
Benim kaybetmeye zamanım yok. Ama o zat-ı muhterem hanımın onun da çok güzel zamanları var.
Niye ki?
Hanımefendi 35 yaşındadır da.
Vay be, seni seni.
Ah, ah, ama Dursun, biz 70'e merdiveni dayadık. Ama Allah'a bin şükür. Malum servetim çok var. Hanımefendi de cül gibi yaşatırım. Ama hanımefendiye yaşımı 50 mi desem acaba?
Yok yok. Tam tersini söyle ustadım.
Nasıl yani?
Sen ona bütün malını, mülkünü, variyetini say. Yaşının da 80 olduğunu söyle. Bu iş daha çabuk olur. Nasıl?
Ula İdris. Ula hayırdır ya? Ula bizim bölgede gemilerin batmış gibi ne oldu la?
Ya Temel hiç sorma ya, ben yanmışım, ben mahvolmuşum.
Ula hayırdır, ne oldu?
Ya babam beni öldürecek ya.
Ya ne ettin ki?
Babam bana para verdi. Dedi bana al bu parayı git bizim ev sahibinin hesabına yatır.
He?
Çıra parası dedi bana. Ya ben parayı aldım ama nereye koydum bir türlü hatırlamıyorum. Ya babam beni getir getir kesecek ya. Benim bunu hatırlamam lazım ya.
Ula haklısın. Baban benim tanıdığım babaysa seni böyle kıtır kıtır keser doğrar seni ya.
Ya ben mahvolmuşum ya. Benim bunu hatırlamam lazım.
Ulan bir çözüm bulmamız lazım.
Ya Temel, ya sen akıllı adamsın. Bana bir akıl fikir ver de.
Buldum ulan.
Buldun mu?
Buldum.
Ne buldun?
Hafızanı kaybedeceksin.
Ya sen kafayı mı yedin? Ben hatırlamaya çalışıyorum. Sen diyorsun bana hafızanı kaybetti ya. Gel git işine.
Ula İdris. Ula hafızanı kaybedersen sen artık parayı kaybettiğini hatırlamayacaksın. Baban da onu sana soramayacak. Babanı da hatırlamayacaksın.
He ulan doğru diyorsun lan. <laughs> Ama bir sorun var.
Nedir?
Yok yok, babam beni öldürür ya.
Ya ne oldu? Nedir soru?
Ya babam benim numara yaptığımı anlarsa beni iki sefer kesecek getir getir ulan. Yok yok ben onu yapamam ya. Yok.
Ya İdris. Ya zaten numara yapmayacaksın ki. Numara yaparsan tabii ki anlar baba. Ya gerçekten de.
Nasıl gerçek edecek onu?
Ya ben bir filmde görmüştüm. Ama bunun için sert bir şey lazım.
Sert bir şey.
He.
Ama emin misin bundan?
Ha he ulan kafana vuracağım ama böyle sert bir şey lan.
Unutacağım.
Unutacaksın her şeyi.
Aha ha bundan vur kafama bakayım.
Ulan bu nedir ya? Bu çali ya, bu oğlum mu?
Ya ne bileyim oğlum, daha önce etmedim ki o işi hiç.
Heh.
Oh, oh.
Buldum.
Onunla mı vuracaksın kafamı?
Ha bununla.
Ya sen emin misin?
Eminim eminim bunu filmde gördüm de ya. Gerçekçi olacak.
Tamam.
Hiçbir şey hatırlamayacaksın.
Tamam hadi bakayım.
Tamam, hazır mısın?
Hazır. Ay ulan! Kafam ulan, kafam ulan, kafam dağıldı. Ulan kafam gözüm dağıldı, ulan kafam dağıldı, kafam ulan.
Tamam ulan, unuttun mu?
Ulan dağıldı kafam. Unutmadım ulan. Her şeyi hatırlayayım, unutmadım ulan, kafam ulan dağıldı ulan.
Ulan bu böyle olmayacak. Daha sert bir şey bulmamız lazım.
Ya kalan bir şey lan burada, unutayım artık ya.
Nerede yanlış yaptık ya acaba? Tabii ya. Demek bu da olmadı, bu odun da olmadı. Daha sert böyle bir şey bulmamız lazım.
Ya Beçin bu sopa daha kalın, daha sert bir şey, sert bir şey lan vuralım.
Ha? İşte sert bir şey ya. Bir taş bul bakayım. Taş var mı orada? Sende de ne kafa varmış birader ya.
Ha bu taş, taş. Gözlerimle karardı, ne edeyim göremiyorum ki. Aha taş, ah.
Ha, ver bana bakayım. Gel.
Dur dur, arkaya düşmeyeyim ama böyle kucağına atayım öyle vur.
Yat bakayım, yat.
Ben ha böyle evliyim, böyle sert sert vur ki unutayım da.
Tamam. Tamam gel bakayım. Gel, gel. Ha.
Ama kafama bakayım, hazırım ulan.
Tamam, hazır mısın?
Ay ulan kafam ulan.
Unuttun mu lan?
Unutmadım ulan.
Unuttun mu lan?
Ay.
Ya.
Ay kafam ulan. Unutmadım ulan ama senin salak olduğunu unuttum.
Ya ne yapsak bilmem ki ya. Dur ulan dur.
Ay kafam ulan kafam.
Dur, dur. Bu böyle olmayacak. Bak şimdi. Şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Neyse ulan.
Sen şimdi kafanı ama duvara çarpacaksın.
Kafanı duvara çarpacaksın.
Ya Temel emin misin ya? Kafam gözüm dağıldı birbirine. Allah'ını seversen doğru mu edecek bu işi?
Ya eminim tabii, filmde gördüm. Bunu da filmde gördüm. Kafanı sen şimdi bak ha bu duvara vur, tamam mı? Hafızanı kesin kaybedeceksin. Hiçbir şey hatırlamayacaksın.
Tamam ula.
Hadi bakayım.
Tamam ula. Çek bakayım.
Gel bakayım ulan İdris gel. Gel. Ha bu duvara, betona kafanı vuracaksın. Vur bakayım.
Ha buraya mı vuracağım?
Ha vur bakayım ha buraya.
Unutacak mıyım?
Unutacaksın. Her şeyi unutacaksın. Hadi başla.
Ay, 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 ulan kafam ulan, kafam ulan.
Tamam unuttun her şeyi.
Unutmadım ulan.
O zaman vur kafanı vur.
Ay, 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 ulan kafam ulan, kafam ulan, kafam.
Vur. Unuttun. Tamam unuttun mu?
Unutmadım ulan, unutmadım ulan.
Vur o zaman.
Vurayım ulan.
Vur.
Emin misin ulan?
Vur.
Ay, ay ulan, kafam ulan, kafam ulan, kafam ulan.
Unuttun mu? Tamam unuttun mu?
Ay, ulan unutmadım ulan. Unutmadım ulan, kafam dağıldı ulan.
Ya gel bakayım, bu böyle olmayacak. Bak şimdi. Ay.
Bak ulan Temel. Şimdi de unutmazsam seni öldürürüm. Ha bu kafanı ben dağıtacağım senin.
Tamam, tamam İdris. Bu sefer bir planla uygulayacağım. Kesin unutacaksın.
Ulan be planı nedir?
Bak şimdi bir filmde görmüştüm. Bir kadın kendisini arabanın önüne ataydı ve hafızasını kaybedeydi.
Bak Temel, her şeye katlandım ama ha bu kadın olma noktasına katlanamayacağım ulan.
Ulan kadın madın olmayacaksın. Zaten cinsiyet değiştirmek için o kadar vaktimiz yok.
Tamam ulan ne edecek?
Ha, şimdi bak. Aa bak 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 bir araba geliyor. Hadi hadi hemen geleceğim.
O arabanın önünde mi?
Arabanın önüne atacağız kendini. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Atlayacağım ulan.
Yürü.
Ay, dağıldı bana ulan.
Ulan İdris. Ulan. Hatırladın mı?
Ulan bir şeyin var mı kardeşim?
Yaşasın ulan! Hatırladım ulan! Hatırladım ulan! Her şeyi hatırlıyorum.
Ne? Her şeyi hatırlıyor musun? Ula hafızanı kaybedelim derken hafızanı yerine getirdik.
Ula parayı nereye bıraktığımı hatırlıyorum ula!
Lan nereye bıraktın parayı?
Ben geçen gün kumar oynamıştım. Bütün parayı kumar masasına bıraktım da. Oh be! Şimdi rahatladım ula. Paranın yerini hatırlamasaydım babam beni yoksa öldürdü da.
Nasıl?
Babanı bilmem ama babandan önce ben öldüreceğim seni.
Ya sen beni niye öldüreceksin?
Kazanın şokundan beni hatırlamadın galiba.
Yok hatırlamadım.
İyi bak bana, iyi bak. Ben senin ev sahibinim.
Nasıl?
Demek 6 aylık kiramı kumar masalarına bıraktın, öyle mi? <laughs> Tut bakayım abi. Tut tut tut. Ha böyle bak bakayım bak profilden. Ha.
Ay! Ulan kafam ulan kafam ulan!
Babacığım! Babacığım! Senin buraya ne işin var?
Ne babası ula?
Abicim niye acı? Senin buraya ne işin var? Biz buraya ne yok? Hadi gidelim de. Şimdi hafızasını kaybetti. Kim kaybetti?
Nasıl?
Nasıl?
Teyemi hoş geldin.
Hoş bulduk, kurban olayım.
Nasılsın, iyi misin?
Allah'ıma şükürler olsun, hamdolsun, ne yapmış işte böyle. Kındırlanır gidirik.
He, şeref verdin, evimize geldin. Evi nasıl buldun?
Çok güzel, çok güzel, maşallah, maşallah, sübhanallah. Yapan iyi yapmış.
490 yıllık ev burası.
He, hatırlıyorum buraya çok taş harcanmıştır.
Sen o zaman var mıydın ya?
E tabi, at arabasıyla az mı kum çekmişim buralara? <laughs> Ulan ağzımız dilimiz kurudu ya, burada bir çay getirin çakta.
Ya sen çay istersin de biz söylemez miyiz ya? Senin emrin olur pehlivan. La çayları getir.
Tamam baba.
Hadi. O şimdi gelir.
He he, çoluk çocuk büyüdü, hep bılık bılıktılar, hep büyüdüler maşallah subhanallah, he vallahi.
Aha gel.
Getir bılıkım, getir, getir, getir. Sağ olasın. Belim ağrıyor, belim, belim.
Geçmiş olsun, bir doktora gideydin ya.
He he inşallah yarın gideceğim bir doktora. Ah ah deyirəm hakikaten şimdiki gençler çok akıllı. Çok akıllılar he vallahi. Eskiden biz safıdık kardeş. Şimdikiler bilgisayarla oynuyorlar. <laughs> Akıl dedim de aklıma ne geldi? Geçmiş bir tarihte işte Clinton, Amerikan Başbakanı Clinton beni aradı. Diyor ki, <laughs> aklıma gelip gülüyor. <laughs> Diyor ki, o da Gorbaçov vardı ya, Rusya Başbakanı. Niye akıllı? Benden niye akıllı? Dedim ki oğlum onun kafasında dünya haritası var. Sen de kafan cızdır, sen de akıllı olursan. <laughs> Bende yalan yok arkadaş. Hilaf da yok. Neyse, bir iki gün sonra gene bir telefon daha geldi. Dedi ki ya Teo, aynı dediğin gibi haritayı çizdirdim kafama. Yine akıl yok. Ben ne desem ya
Ne dedin?
Dedim ki eşeğe altın semer vursalar eşek yine eşekti. <laughs> Ulan ya, ulan nasıl işte. <laughs> Aklıma geldikçe gülürüm, geldikçe gülürüm.
Oğlan askere gitmedi değil mi?
Bir ayı var.
Bir ay. Ama sakın ola bak, tecil mecil ettirmeyesiz. Askerlik görevi kutsal bir görevdir ha. Onu ihmal etmeyin. Her vatandaşın, her insanın görevi. Gidecek. Sırayla hiç hele yolu yok. Gideceksin arkadaş.
Öyle. Vatandaşlık görevi. Hepimiz sırayından yaptık. O da gidecek. Lan sen askere gitmedin mi?
7 sene. 7 sene bir fiil. Kore Harbi'ne bile gitmişim ya. He. Kore Harbi dedim, gene aklıma geldi. İşte Kore'ye gittiğimizin ilk gününden bir iki gün sonra mevzudayız. Mevzudayız. Valla bir kurşun yağıyor. Yağmış ki ben hele bir göresiz. Bir ara kesildi. Bir ara kesildi. Dedim ben bile bir mevzudan bir kafamı uzatayım bakayım ne oluyor. Mevzudan böyle kafamı çıkarttım, bir kurşun gelir ama nasıl gelir? Elə kulağımın yanından vız geçti. Geçmesiyle doğruldum iyice, çıktım bağırdım. Hola dedim, neydi siz oğlum? Ya attığınız kurşun gene gözümü kör edeydi?
Eller yukarı, bu soygundur. Çabuk kapıyı aç.
Eller yukarı demedim mi?
He.
Kapıyı nasıl açacağım?
Eller aşağı o zaman. Eller aşağı. Aç kapıyı. Bir bırak lan. Beceriksizlerim. Tut bunu. Tut. Ula ula ula. Ula ula geç. Geç geç. Eller yukarı. Heh, şimdi ne kadar para varsa alayım.
Ne parası istiyorsun? Dükkanı beraber açmadık mı? Müşteri mi vardı sana para vereceğim?
O zaman buraya müşteri ne zaman gelecek?
Benim dükkana müşteri gelmez. Günde 2 tane gelir gelmez.
Bekleriz o zaman. Bekleriz.
Benim dükkana müşteri gelmez. Günde 2 tane, 3 tane, bilemedin 4 tane gelir, başka da gelmez.
Hani yok? Hani kimse yok? Hani kimse gelmedi? Nerede müşteriler? Nerede müşteriler? Nerede? Nerede? Niye gelmiyorlar? Niye? Söyle. Tabi. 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 Müşteri gelmez. Ya bak ha buranın. Ha buraları temizleyeceksin. Buraları temizleyeceksin. Ha buralara bir çeki düzen vereceksin. Camları sileceksin. Masa örtülerini temizleyeceksin. Kül taklalarını temizleyeceksin. Ondan sonra bekleyeceksin. Ve bir de taze çay demledin mi? Bir de taze çay demledin mi? Oh! Bekle o zaman müşteri gelsin, gelsin paralar. Öyle değil mi?
He.
O zaman hemen çıkarız, temizliğe başlarız. Çık, çık, çık! Tut abone, tut, tut abone. Hani bu ablanın masa bezi nerede? Nerede ablanın masa bezi? He? Nedir ablanın pisliği? He? Bak şimdi, bak sen böyle edeceksin de para kazanacaksın da ben de soyacağım da ondan sonra ben de para kazanacağım da bu işten. Yoksa bizim işimiz yani harap yani halimiz. Ver, gazete kağıdı var mı?
Var.
Camları sileceğim.
Nasıl?
Al şeyleri, kül tablalarını temizle. Çabuk, çabuk, çabuk! Pis herif ya. Çabuk temizle bakayım. Çaylar peşin, kırmızı peşin. Kimdir buran? Ne haber? Sen buralar masa he? Evet. Çaylar peşin. Topla paraları. Temizlik imandandır. Tavşan kanı bunlar. Görürsün ha, görürsün ha. Temizlik neler yapar adamı. Görürsün ha. Ondan sonra gelsin paralar.
Şey diyeceğim, sana bir teklifim var.
Nedir?
Şey diyeceğim, sen benim yanımda böyle bir sene çalış, paraları toplayalım toplayalım, bankaya koyalım, ondan sonra sen beni toptan soyarsın.
Tamam ulan. Ama bir şartım var.
Neymiş şartın?
Paraları senin hesabına yatıracağım. Çünkü kendi paramı soymam ben.
Nasıl?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.